Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün ne videosu çekiyoruz İlkim?
Bebek, genç, yaşlı.
Yaşlı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben buraya...
Yaşlı, bebek, genç.
Evet ben genç, o bebek, sen yaşlı.
Bana yaşlı dedi.
Yaşlı, bebek, genç.
<laughs>
<laughs>
Kendini bu kadar genç görme, bebek olacak kadar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi burada yazılar var. Siz bunları ışıktan dolayı göremiyor olabilirsiniz. Ben size söyleyeyim: tatlı, atıştırmalık ve içecek. Arkadaşlar şimdi ben bunlardan ilk başta atıştırmalık diyorum. Bu atıştırmalıkla birlikte...
Bence bunları da kapatsaydık, çekseydik.
Yok yok, ona gerek yok. Atıştırmalık arkadaşlar. Şimdi herkes burada yazan kağıtlardan birer kağıt çekecek. Kime ne gelirse ona göre yiyeceklerin, içeceklerin, atıştırmalıkların tadına bakacağız.
Tamam, ilk olarak neyi çekiyoruz?
Hadi. Buradan kağıt çekeceğiz, tamam mı?
Dur tamam. İlk ben çekeyim, ben bilmiyorum.
Çek.
Hayır.
Ben de bilmiyorum. Katladım koydum.
Dur ben bunu aldım.
Ben de bunu aldım.
Yeah bebek!
Genç!
Bebek.
Benimki de bebek.
Hayır ya. Hayır. <laughs> Onunki yaşlı.
Yaşlı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar atıştırmalık. Evet, burada atıştırmalıklarımız da.
Yok, görünmüyor.
Yaşlı nedir ya?
Bebeğin atıştırmalık. Ay bebeğin atıştırmalık.
Hayır, genç bu.
Tamam, bu genç senin.
Yeah.
Arkadaşlar benim atıştırmalığım. Bebek bisküvisi.
Yaşlı?
Benimki de bu.
Ha, o tatlısı.
Yaşlıya?
Yaşlı ya da kayısı. <laughs>
Evet.
Ben kayısı da seviyorum.
Arkadaşlar hepimiz şimdi yiyoruz. Aç bakalım, en güzel de sana geldi ha. Ben de bebek bisküvisi yiyeceğim. Ben zaten çok severim bebek bisküvisini. Benim babam da çok severdi arkadaşlar <laughs> bebek bisküvisini. Hala da sever yani. Sen de cipsinden ye kıtır kıtır. Ben de yemem.
Ben yaşlı bir adam olduğum için.
Senin dişlerin tutmaz, o yüzden kayısı yiyorsun.
Evet arkadaşlar, ben yaşlıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi kağıtlarımızı geri katlıyoruz.
Kayısı yiyorum. Ver.
Karıştıralım iyice, tamam.
Tamam. Kızım bir dakika, dur bir dakika, ben karıştırayım.
Tamam baba ama...
Ağzından düşüyor. Ne kadar doldurduysa ağzına.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz.
Kızım biraz sonra yersin.
Şimdi arkadaşlar ilk önce kim çeksin? Çek aşkım.
Tamam, ben en son çekeceğim hadi.
Ben de bunu çekeceğim.
Bebek seçtim biliyor musunuz? Bu babamın kapatması.
Bence değil.
Bence bu babanın kapatması. Ya yaşlı!
Genç!
Arkadaşlar şimdi içecek zamanı.
Bebek çıktı bana.
<laughs> Al bakalım Volkan'ın biberonu arkadaşlar, bekle. İlkimin Kolası ve benim ayranım.
Ya bana hiç böyle, bana hiç çıkmıyor mu ya?
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben ayran içeceğim.
Ya bana normalde hep iyi şeyler çıkardı ya.
Bebek bisküvisinin üstüne. Artık iç bakalım.
Bugünün şanslısı benim.
Annemiş bebek gazını da çıkartsın bu bebek.
Aşkım bu biberon nereden kaldı ya?
Evet. Oo, İlkimin oyuncak biberonlarından bir tanesi bebeklerin içirdiği. Ay çok tatlı. Yan dönüp içsene bak şöyle. <laughs> Elini çek. <laughs> Benim de ayranım var. Ben de ayran içeceğim.
Ayran daha sağlıklı.
Çünkü ben yaşlı bir kadınım. Ayrandan başka bir şey içemem.
Şimdi ben seçeceğim.
Vallahi süt de güzelmiş ha.
Şunları katlayıp koyalım. Tamam, hayır şimdi.
Aşkım bu aslında bu yaşlı, hem bebek hem yaşlı, diş tutmayan. Süt.
Çok sevdin sen süt içmesini. Arkadaşlar şimdi sırada burada siz görmüyorsunuz tabii. Tatlı. Şimdi herkes tekrardan katlasın. Tamam. Ben de şunu çekeyim.
Ben de bunu çekeyim. Bakalım ne çıkıyor.
Bu neymiş? Bakalım. Ay nasıl katladın Volki bunun gözükmüyor.
Dıt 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 dıt.
Yaşlı. Aa bana genç sana.
Bana geri dön.
<laughs> Arkadaşlar Volkan'ın tatlısı.
Bebek maması.
Bebek maması sütlaç. Aa kaşık getirmemişim. Ben hemen kaşık getiriyorum. Ben genç. Benim tatlım tabii ki de çikolata.
Aşkım şunun.
İlkiminki de gofret arkadaşlar. Yaşlı olduğu için gofret yiyecek. Arkadaşlar Volkan'a kaşığını veriyorum. Volkan mamanı ye bakalım. Aç mamanı. Benim de burada çikolatam var. İlkim sen de gofretini ye.
Ya
Ve annem bile ben gofretten nefret ederim.
bana bir genç gelmedi ya.
Ben gofretten nefret ederim.
Arkadaşlar ben de diye ama yiyeceksin. Biz nasıl içtik hepsini yedik.
Bana hep bebek şeyleri geldi ya.
Sen de ye. Evet. Uf. Burada kendine zoom yapar mısın?
Aşkım bu çok kötü kokuyor.
Ay yapacak bir şey yok.
<laughs> Bakayım koku.
Kaşık alıp yiyeceksin.
Çok kötü kokuyor.
Üf evet ya. Ama organik süt ya. O yüzden. Arkadaşlar keçi sütü var galiba içinde.
Dur ben karıştırayım lütfen.
Aşkım bu çok kötü ya.
Yapacak bir şey yok. Burada kendine zoom yap.
Oğlum bu bozulmuş gibi ya.
Ha, ya arkadaşlar keçi sütüyle yapılıyor ya. Bebeklere yapılan bir şey sizce kötü olabilir mi?
Keçi sütü mü?
Hı hı. Keçi sütü. Benim de çikolatam var. Çikolata. Ye bakalım.
Hiçbir şey yok ki onun.
Ha işte öyle. Yiyeceksin. Ye. Kendine zoom yap. <laughs> Bebek maması ye.
Aşkım ben bunu yersem kusarım. Vallahi kusarım.
Ya o zaman yeme tamam. Arkadaşlar ben de çikolatamdan bir ısırık alayım. Şöyle güzel bir kocaman bir ısırık. Hadi İlkim sen de yaşlısın, gofretini ye.
Muzlu mu bu?
Muzlu.
Yemin et
Sade kız. Aa, sade
Yok.
ya.
Ha vanilyalı vanilyalı.
vanilyalı.
Evet.
Sade vanilyalı.
Sen bunu ye ben onu yiyeyim, hadi değişelim. <laughs> Olmaz, videonun o zaman şeyi kalmaz.
Hayır.
Ama ben bunu yiyemem aşkım, çok kötü.
Ben nasıl ayran? Tamam bir o kaşığı ye en azından.
İlkim sen gofret. Arkadaşlar işte biri bebek şeyini sevmiyor. Mamasını. Diğeri de yaşlıların yediği tatlıyı sevmiyor. Gofret.
Yedim.
Evet yedi. Tamam mı? Miden mi bulandı?
Çok kötü.
Tamam yeme bırak.
Çok kötü.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence çok akışlı bir...
Benim ağzım tadı değişsin. Dur ben de bir kola içeyim.
Akışlı. Akışlı. Arkadaşlar bence çok güzel bir video. Ciddi bir şey konuşuyorum.
Dur bir dakika. Ciddi. Çok şımarıyorsun. Sana bir verdim çocuk.
Evet arkadaşlar bu videonun üzerine.
Bu öğrenci bir. <laughs> Seval de bir konuşursa söyleyeceksin.
Arkadaşlar bu videonun altına tekrardan yaşlı genç videosu çekmemizi istiyorsanız neler yememiz gerektiğini lütfen bize söyleyin. Biz de <laughs> yapalım. Yani o videoyu çekelim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyoruz. Kanalımıza yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmeyi asla unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.